Salam arkadaşlar, aziz izleyiciler. Şimdi sizinle Tom iki oynayacağız. Evet, gördüğünüz gibi qoy girsin, yerinize dəyişdirəcəm. Yeni gələn el kuklalarını göstereceğim. Evet, belki paltarları biliyorsunuzdur. Evet. Bu, bu da gelip yeni sürümde yedi gün oyuna giriyorsunuz ve bunlardan veriyorlar. Evet, gördüğünüz gibi şimdi böyle reklamlar da karşınıza çıkabilir. Evet, şimdi gördüğünüz gibi ben burada yer yer dəyişəcəm. Evet, bakın. Tasarımcı ürün kilimidir bunun adı. Bunun adı kurabiye kilimi. Bunun ise yahat kilim. Evet, bunun yapboz kilimi. Hazine haritası. Evet, ben bunu seviyorum. Hazine haritası. Özü bu çitdir. Yani o paya pulsuz her şeyi almak için alanlar çit deyilir. Evet, ben hızlıca her şeyi değiştireceğim. Sonra ise size gedib o yeni gelen kuklaları göstereceğim. Evet. Ben o da belə bir şey YouTube'a belə bir video daha koyacağım. Çitin yeni sürümü nasıl yüklenir? Evet, siz bekleyiniz. Buna bakandan sonra siz yükleyeceğim. Evet. Siz düşünüyorum ki siz giriyorsunuz. Sürüm, yeni sürümü bulamıyorsunuz ve eski sürümler yüklüyorsunuz. Hoşunuza gelmiyor. Evet. Evet, bunları da değiştirdik. Evet, şimdi en ahırıncıya geldik. Evet. Değiştirdim. Evet. Bunlardan da verdim. Bu yanda değiştireceğim. Son yer. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi değiştirdim. Şimdi paltarlarına bakacağız. Evet, ben bu paltarı seçmiyorum. Bunu seçiyorum. Bunda da Bunu seçiyorum. Evet, seçtim. Evet. Bu yarışmayı da göstermemi istiyorsunuz. Evet. Evet, bununla yarışacağım. Göreceğiz şimdi kim kazandı. Evet. Biz burada istek de atabiliyoruz. İstersen. Evet. Şimdi ise istiyorsan istek atabiliriz. Evet. Şimdi kim kazandı? Evet, ben kazandım. Evet, yazık üzüldü birazcık. Bu fotoğraf şekline basıyorsunuz, şekil seçiyorsunuz. Daha. Şimdi ise kuklaları göstereceğim. Bak, kuyu kafa kukla, korkunç kukla, yanıklı kukla, çizgili kukla, tersine kukla, kuru kafa kukla bir de. Ha, evet, gördüğünüz gibi bu kadar idi. Şimdi videomuza son vermek zorundayız. Evet. Sağ olun arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.